One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adada Yaşam, yani Issız Ada adlı haritadayız arkadaşlar. Ee, işte Issız Ada oynayacağız arkadaşlar. Kendi medeniyetimizi falan kuracağız. Ee, haritayı yapan arkadaşlara da buradan yine teşekkür ediyorum. Daha haritayı gezmedim. Daha sadece burada başladım. Ana yukarıya bak lan. Neyse, aa, kitap vermiş elimize, merhaba yazmış. Bakalım. Merhaba haritama hoş geldin. Haritamın ismi Adada Yaşam. Umarım beğenirsiniz. İyi oyunlar demiş. Sağ ol. E, sandığa bak. Tahta kılıç. Ne diyor? Görevler. Kurallar. Hikaye. Şimdi e, hikaye yapacağım. Sen bir kaptandın ve gemin, gemin bir kaza yüzünden bu adaya çarptı. Sen de bu adada hayatta kalmaya çalışacaksın. Bir an bu adada hayat hayat olmadığını düşün düşünmüştün ancak ama çok yanılıyordun. O evi ve o tarlayı gördüğünde burada eskiden birinin yaşadığını anladın. Ee, tamam, hikaye okuduk. Ee, kurallar: Game Mode bir, Game Mode sıfır yok. Zor, zorluk normal, hikaye yapma, eğlen. Eyvallah. Görevler e, bir dakika. Sıfır ad, e, adamın evini ziyaret et. Tarladan altmış dört buğday çıkar. Batık gemiyi ziyaret et. Diğer adalara keşfe çık. Terk edilmiş kaleye git ve bak. Ana kara, ana karaya ulaş ve son olarak ana karada yer, bir yerle bul ve onunla ticaret yap. Bu tab tabelalarda da bir şey yazıyor. Ne diyeyim? Ana kara meteor, meteorların geldiği yönde. Ana kara meteorlar nerede? Oralarda demek ki. Ee, eğlenmek istiyorsan hile kullanma. Hoş geldin Adana demiş. Eyvallah. Şimdi ilk önce bu eve girmemiz lazım. Ama nasıl gireceğiz? Ağaç kazalım şimdilik. Şu hikayeleri tepeye atalım. Seni de şöyle tepeye atalım. Şimdi e, o eve girmek için ilk önce buton yapacağım. Butonu şöyle. Okey, bir spawn point'imizi alalım. Burada bir buton lazım. Evet, burada iron falan var. Bu iron'ları toplarız. Şimdi ilk önce survival yapacağız yani. Maden falan yapacağız.
Şimdi bunların saplinglerinin düşmesi lazım. Aynen düştü bir tane. Ekelim. Ee, <coughs> hemen şöyle kazalım. İlk bölümden arkadaşlar çok bir şey yapmamı beklemeyin. Yani survival yapacağız her şeydeki gibi. Kıralım. Sapling düştü. Saplingini ver bana aynen. Elma, sapling falan ne varsa alırım ya. Of, bayağı bir sapling düştü. Çok şanslıyız. İki tane düştü. Şansımız varmış. Şundan bir tane düşerse yok, düşmedi. Şimdi e, buraya gidelim. Dökülüyor mu sende? Sapling falan yok mu? Aa, sapling var. Kıralım şunları. Bu saplingleri başka yerlere ekeceğim. E, şimdi crafting table görmüştüm ben şurada bir yerde. Heh. Crafting table'ı çalacağım buradan. Altında bir şey mi var bunun ya? Yok, şu gemiye gideceğim ilk önce bir. Aa, chest var. Chest boş ama. Meteorlar buradan geldiğine göre e, normal da burada. Neyse, chest'i de alalım. Ne var ne yok her şeyi alalım yemin ediyorum. Chest'i de aldık. Şimdi bu evde crafting vardı galiba. Aynen. Neyse, bir tane daha olsun. Şimdi ilk önce bir kazma yapacağım. Ezan okunuyor. Şu stickleri alalım. Bir taş kazalım. Burası maden girişimiz olur. Heh. Ne, kaz bayağı bir taş. Bir otuzluk falan yapabilirsek iyidir. O merdiveni bozmayacağım.
Arkadaşlar yani e, bu bu dakikayı çok uzun tutmayacağım. Çünkü arkadaşlar normal bir seri olacak. Bizim e, diğer survival'larımızda bitirmedim yani diğer Minecraft'ta çektiğimiz survival'da bitirmedim. O da yakında gelecek. Ama şimdilik böyle maplere daha fazla yoğunlaşıyorum. Çünkü böyle mapler daha da hızlanıyor. Bu arada bu aralar survival çeken çok kişi var. O yüzden şöyle kır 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 kır, hadi çabuk. Arkadaşlar e, videoyu izliyorsunuz, lütfen like atın. Ve arkadaşlarınız varsa kanalımıza abone, rica edin, abone olurlar inşallah. Arkadaşlar yakında e, bir beş yüz abone beş yüz abone olursak arkadaşlar çekiliş yapacağım. Ne çekiliş yapacağım? Minecraft Premium çekiliş yapacağım. E, benim eskiden bir tane kullandığım Premium hesabım vardı arkadaşlar. Ama orada Hypixel'de banlıyım. Geçen bir tane Hypixel oynayayım dedim. Lagımdan dolayı beni banladılar. Yani hack mek açmadım. Lagımdan dolayı fly hack gibi gözükmüşüm arkadaşlar. O yüzden beni banladılar. Sonra baktım yanında fly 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 yazıyordu. Ben dedim abi ben hack açmadım dedim. Sonra ondan sonra böyle mini games falan çekmeyeceğim yemin ediyorum. Normal haritalar falan crafting atalım. Haritalar falan çekeceğim. Tarlamız varmış, çok iyi. Aa bak şurası işte gidebiliriz. Ama onu diğer bölümde ya. Sevmiyorum şunları. Şimdi e, sandığımızı açacağım. Kitaplarımızı şöyle bir koyacağım ilk önce. Çubuk. Taş. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Hoppala yirmi dört stick var. Şimdi e, bir kılıç. Sonra bir balta. Şunu at şöyle. İlk önce bir e, ekipmanlarımızı bir tamamlayalım. Bir kürek. Bir de çapa yapalım. Şimdi yeterince şeyimizi al, yaptık. Şimdi şunları şöyle bir koyacağım.
Şöyle bir gideyim tarlamıza bakayım. Evet, tarlamız güzel. Abi yapan arkadaş uğraşmış en azından. Bozmam, bozmayayım şimdi tarlayı. Yapan arkadaş uğraşmış. Ona teşekkür ediyorum. Yok ya, seni çiftleştireceğim. Çıkmayın buradan. Ya map'ten çıkmayın ya. Gir lan oraya. Map'ten çıkmayın oğlum. Koş. Oğlum bak, çıkmayın lan map'ten. Aga siz havucum yok ki, sizi öldürürüm belki ya. Neyse. Bizim ev yapmamıza gerek yok. Şimdilik e, madene gir girsek mi ya? Hem oraya mı gitsek? Seriyi kısa tutmayı düşünüyorum. Ha, güzel sapling çıktı buradan. Bunlar şöyle iki kazım da belki düşer sapling buradan da. Sapling ver, sapling ver. Hadi ya. Fidan versene sen bana. Evet tamam. Şunu ekelim. Şimdi görevlerim neydi ilk önce? Şöyle görevlerimi yeniden bir bakacağım. Görev kitapçığım nerede? Aynen. Şimdi ilk önce e, adam adamın evini ziyaret et diyor. Evet, adamın evini ziyaret ettik. Bir ilk görev bitti. Şimdi tarladan altmış dört buğday çıkar diyor. altmış dört buğday. O biraz zor iş ya. İlk önce tamam, neyse çıkarız onu, yaparız bir iş. Şimdi şu demirleri bir kazacağım. Biz kaptanmışız. Kaptan. Şimdi ocağın içinde hiçbir şey yok değil mi? Ay, aynen. Bizim bir maden yap yapmamız lazım. Ee, hemen geleceğim. Kömür, en iyisi kömür yap bulmak yani. Şuradan doğru aşağı kazacağım. Buray bir dakika arkadaşlar. Şimdi parlaklık tam. Arkadaşlar ee, videoyu tam ekranda izlerseniz e, nasıl benim benim gördüğümü nasıl anlayacaksınız. Ya kömür falan çıkmıyor mu ya? Burada hazır maden yok ki.
Ya şu gravel'ları sevmiyorum. Aa, kömür geldi. Çok güzel. Çok güzel. Ya şu gravel'ları bir kazım ya. Aa, onlar. Heh. Şimdi bir dakika. Şöyle. Şimdilik şuraya bir tane torç atalım. Odunlarımızı çok iyi kullanmamız lazım. On, bizim odunlarımın büyümesine daha bayağı olur çünkü. Kömürün çıkması çok iyi oldu bu arada arkadaşlar. Hem torç hem de şey ocağa koyacağımız için. Haritayı ben şimdiden beğenmeye başladım. Arkadaşlar sizin de böyle bildiğiniz güzel haritalar varsa e, bana yazarsanız çok sevinirim. Şurada çakılla kaplayacağım ya. Neyse burayı çakılla. Heh, buradan aydınlık gelir şimdi. Hemen inelim aşağı. Bir demir bulsak çok iyi olabilir aslında. Biz kaçtayız? kırk bir. Bir dakika. F üç A yapsam harita yeniden yüklenirse bir şey olur mu ki? Yok ya, bu M C S G gibi değil.
Ya bir tane maden çıkmaz abi, bu kadar şanssız mıyım ben ya? Adamlar kazar, önlerine diamond elmas çıkar, bize baş çıkıyor. Şöyle bir madene gelsek keşke ya. Şöyle yanları kazacağım. Hop. Tükendi. Neyse ya, ben madeni lan. Ben madeni videoda şimdi yaparım arkadaşlar. Akşam olmuş. Galiba akşam olmuş. Aynen. Ya ben bu bölümde o adı, oraya gitmek istiyorum da. İlk bölümden de gitmek olmaz. Şu atı bu şey, şey mi yapsak ya? Bu atı evcilleştirelim. Oğlum adamın asabını bozma lan. Ya başlarım. Şimdi uyuyalım. Neyse arkadaşlar, ilk bölümden yapacağımızı yaptık. Ee, uyanalım. Çıkalım dışarı. O zaman e, ikinci bölümde de şuraya gideceğiz. Pardon. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle mapleri istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.